Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gizli oyuncu açacağız. Yani benim tahminim şey çıkacak. Defans çıkacak ve kötü biri çıkacak arkadaşlar. Çünkü yani daha bizim kadromuz o kadar güzel değil. Yani çok transfer yapmadık. Ve basıyoruz. Kötü biri gelecek. Bir forvet gelirse çok güzel olur. Bence bu kim? yetmiş beşlik bir adam geldi. Güzel. Güzel bence arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım. Heh. Şunu bence nerede oynatırız? Şöyle koyacağım. Bunu da şöyle yaptık mı? Ev sahibi formalarını değiştirdim. Şu an arkadaşlar ben bu videoyu dörtte çekiyorum. Saat kaçta gelir onu bilmiyorum. Ha, montaj falan var. İlk topu alışı. Güzel. Arkadaşlar bu kendi tabletim, yani hilesiz olan. Lukaku. James hadi. Arkadaşlar son zamanlarda hep D L S çekiyorum. Yani Brawl Stars çok az geliyor. Hadi. Aradan mükemmel bir pas. Hiç Lukaku onu affeder mi? Dışarı vurdu ya. Arkadaşlar ben yazı yazmıyorum. Onu söyleyeyim yani montajlarken. Kestiğim yerler yani bir beş saniye oluyor da. Ama daha video hmm. Uf. Lukaku bir sıfır. İlk başta iyi vurduk da. Hemen Lukaku. Arkadaşlar ben Gibi Spike seviyorum. Onu o yüzden oynatıyorum. Geldik şimdi eve. Direkt video çekiyorum. Ee, çektikten sonra bir de eve geleceğim. Altı buçuk gibi de gelirim. Geldim. Bir saatte montajla uğraştım mı tamam.
Ve Fischer. At at. Bence atamadık. Attı. Romelu Lukaku gol sevincine bakın ya. Geriye alıp bakabilirsiniz. Yeni formalarımız Galatasaray'ın six diye bir forma. Söyleyemediysem özür dilerim. Bu oyuncu yani beğendim mi? Bence güzel bir oyuncuya benziyor ya. Güzel. Eskiden galiba arkadaşlar şeyden, Mobizen'den montaj yapılıyordu. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar gidip yani benim o otuz beş tane abonem var ya, gidip Eren Kutlu kanalına abone olabilirsiniz. Bir de e, Görevci Stars'a. Reklam girdi arkadaşlar. Orayı montajlarım ya. E, Görevci Stars'a da abone olabilirsiniz. Ama yani Eren Kutlu'ya bence abone olalım. Bir dokuz abonesi var yani, bir on beş yapalım. Romelu Lukaku'da yani benim bütün aboneler oraya gidip kanalını bir izlesinler yani. Güzel videoları da var. Dünkü attığı video o da birazcık garipti. İğren iğren izledim. Buradan bir şey deneyeceğim de olmaz ama. Kaleye bazuka mı yolladın sen Fischer? O nasıl bir gol? Oha. Fischer ne yapıyorsun sen kral? Romelu Lukaku'dan bir orta. Fischer yapma be. Fischer sen ne çıktın be kral? Fischer sen ne çıktın be kral? Adamsın be. Bu bazuka keşke direkten dönmeseydi. Arkadaşlar Emircan Türkmen diye bir kanalda var da oraya abone olmayabilirsiniz. Adam yani çocuk resmen en son attığı video Ocak ayındaydı. Çocuk video atmıyor ya. Oraya bir bakın. Dislike. Arkadaşlar benim videolarımda like atıp abone olabilirsiniz. otuz beş aboneyiz. Bir kırk yaparız. Romelu Lukaku. Lukaku.
Offside. Oo yo. Gibi. Helal olsun. Montajlaması birazcık benim için arkadaşlar sıkıcı geçiyor. Bir saat, bir saatini veriyorum. Romelu Lukaku. Şov yaptın sen. yedi sıfır. Kral. Kralsın ya. Lenihan. Romelu Lukaku. Fizer bu da hat-trick yapacak. Allah'ın izniyle. O kadar git gol at, bir golü kaçır. Yazıklar ya. Hadi maçın. Hadi. Hadi. Ya ne yaptın? Maç bitti. Adamlar sinirlendi ve Romelu Lukaku arkadaşlar maçın adamı oldu. Devam edelim. O Joao Felix var da almam. O adamı almam ben. iki bin üç yüz. Musa Dembele falan. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.